Bunu genel olarak yazılımcıların bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Object Oriented programlamayı duyduk değil mi hepimiz? Nesne yönelimli programlama, OOP. Peki object nedir?
Class instance'ları.
Class instance'ları object'tir dedi arkadaş. Class instance'ları object'tir diyen var mı? Çok mu sert soru? Class instance'ları object'tir diyen var mı? <laughs>
Her şeyin temeli değil mi sonuçta object?
Object her şeyin temeli. Tamam.
Base.
Ha, yani programlama dilinin implementasyonu açısından düşünürsen bazı dillerde evet object base her şey ondan türer. Ben daha böyle soyut soruyorum. Object nedir? Yani OOP'nin kafasındaki o tasarladığı object nedir acaba? Bir ses geliyor. Çok mırıl mırıl bir ses geliyor.
Kendine ait özellikleri
Entity değil mi? Tamam. Genelde hep kafada şey maplenmiş değil mi? Bir class var, o object'tir. Ya tamam da bu kadar mı o zaman? OOP olmayan bir dilde de var belki class veya struct var mesela. O da mı obje o zaman?
Data ve fonksiyonellik de var.
Verileri ve davranışları olan
Süpersin ya. Neden?
Çünkü gerçek dünyayı modelleme aslında yarıyor o
Kesinlikle. Çok çok güzel bir noktaya değindi arkadaş. Dedi ki verileri ve davranışları bir arada bulunduran şeyler. Object dediğimiz şey, object eşittir data artı behavior. Object tamamen budur.